Abone olanlar ve olmayanlar kanalıma hoş geldiniz. Dın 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 dın. Çok mutluyum. Aslında mutlu olacak bir hava yok. Çok kasvetli bir hava. Bayağı karanlık ve bulutlu bir hava. Ama çok mutluyum çünkü bugünkü motivasyonum sizsiniz. 1000 tane yeni kankamla, 1000 tane yeni arkadaşımla tanıştım sonunda an itibariyle. Ve bunun heyecanıyla, motivasyonuyla ben test çözeceğim. Hem de çok güzel bir kutlama yapacağım. Bunu da videoya çekeceğim.
Ayrıca bininci arkadaşım Stormy'ye de çok teşekkür ederim.
Bugün doğruyu söylemem gerekirse 180 soru çözeceğime inanmıyorum. Çünkü bugün biraz rahat davranacağım. Şimdi hem MEB'in hem de Hız Yayınları'nın iki tane denemesi var. Bu deneme. Bu da çalışma fasikülü. Bunları bastırmıştım ben. Onları Şimdi matematikte bitti. Ne yapacağım? Bir mola vereceğim. Moladan sonra ne yapacağım? Ben İngilizceden bir 10 ya da 15 soruluk falan çözmeyi düşünüyorum. Şimdi İngilizcem benim aslında iyi ama deneme sınavlarına gelince bilmiyorum. Böyle biraz değişiyor İngilizcem. O nedenle şimdi birazdan İngilizce çözeceğim. Evet, bu da bitti. Şimdi yine minik bir mola. Şimdi pasta yapacağım. Hemen mutfağa geçelim. Hadi gelin.
Hazır mısınız? Ben hazırım. Hadi gelin kutlamaya gidelim. Geldik. Şu anda kutlamak için bir en yakın AVM'ye gittik. AVM hangisi detayını vermek istemiyorum. Bir araba var. <laughs> Herkes dalıyor. <laughs> Herkes dalıyor. Şimdi birkaç arkadaşımla en üst kata yemek yemeye gidiyoruz.
Biz 2000 kilometre öndeyiz biliyorsun.
Sonra pasta keseceğiz. Arkada kaldılar. <laughs> Şimdi biz yemek yemeye sonunda geldik ve yemek yiyoruz. Ya neden bağırıyorum bilmiyorum. LGS sürecine alışmaya çalışırken zorluklarımızı, yaşadığımız olaylarımızı, sonra cuma iyi notlarımızı, kötü notlarımızı, o an yaşadıklarımızı birbirimize anlatıp böyle 1032, şu anda 1032 arkadaşımız oldu. 1032 arkadaşımızla birlikte dertleşmek bence çok şanslı hissetmeliyiz. Şimdi bununla birlikte şu anda arkadaşlarımı davet ediyorum. Lütfen gelin arkadaşlar. Gelin pasta keselim. <laughs> Evet, şu anda pastayı kesiyoruz. Burada. Bir kesemedik ama keseceğiz, evet, yamuk duruyor.
Keseceğiz.
İnşallah keseceğiz.
Evet. Şuradan elim tutucu oldu.
Hayır. Evet, şu anda oyunda kapışıyoruz. Kapışıyorlar. Hızlı bir başlangıç, Rabia 1-0 önde.
Hayır, şu an 1-1 oldu.
Ha, 1-1 mi olmuş? 1-1 olmuş.
Kutlamamız da böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Biz bunu çekerken çok eğlendik. 1030 kişilik arkadaş kulübümüzde bu şekilde kutlamış olduk. Abone olmayı, like atmayı ve istek videolarınızı yorumlara yazmayı unutmayın.